Merhaba.
Sen bana yaparsın ya, nasıl bir duygu? <laughs> Ay Allah'ım ya.
Güzel. Herkese selam olsun.
Selamun aleyküm değerli takipçilerimiz. Hepsi Cunuz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle Almanya'dan size hayırlı sabahlar, hayırlı akşamlar olsun ama bu telefon çevirmiyordu. Ana kaldım Melek abamın haline. Bak ek ekranı dönmüyor.
Çevirmiyor mu?
Ne? Niye?
Allah Allah.
Ha, bu, ha burasına da basayım. Bu arada yeni telefonumu hiç sevmedim canlar. Gördüğünüz gibi e, ekranı mesela ben kendimi gösterirken size yolu çekeceğim ama çekilmiyor maalesef. Belki Efem okuldan geldi mi bulur buna bir ayar. Acaba bura nedir Erdoğan? Ha bura bura.
Orası kapatıyor.
Başka da bir yeri yok zaten. Demek ki olmuyor. Dur abone bakayım. Melek abamın da telefonu böyleydi de olmaydı.
Ha, kimi telefonlar şeysi bunu düşük, bunu öbürü bozuldu diye idareli kaldım işte. Biraz daha kullanabilirsin diye.
E işte. Bir ama idare edeceğiz canlar. Bu ucuz telefon olduğu için demek ki dönmüyor. Benim eski telefonum da ucuz idi ama e, demek beyni güzel çalışırdı. Değil mi oğlum?
Başka bir seri. Bu düşük seri.
Yağmur da yağıyor şöyle. Biz de böyle yaparız değil mi? Ah. Çareler tükenmez. Ne yapalım? Kusurumuza bakma. Yağmur yağıyor. Ay. Ah Almanya, Almanya. Ah gurbet, zalim gurbet. Öldürürsün adamı. Gözümde yaş kalmadı demiş. Bıraksana yakamı. Öyle canlarım. Nereye gidiyoruz? Biz alışverişe gidiyoruz bu arada. Aha, ey mübarek ha. Nasıl döktü aşağı kırı.
Dün akşam da ne yağmur yağdı.
Hiç haberim yok. Ben uyumuşum. <laughs> Erdoğan işten gelmiş. Hiçbir şey bilmiyorum. Sanki biri narkoz verdi bak. Biraz rahatsızlandım gene canlar. Böyle devam ediyoruz. Gittiği yere kadar. Ölümden uyana yol yok ya. Boş verin.
Her şeyin hayırlısı, her şeyin hayırlısı.
Allah büyüktür.
Oy, lay, lay.
Günaydın Erdoğan.
Hı?
Uyuyor musun kocacığım?
Vallahi ne bileyim öyle kaç gündür şey yatıyorum ama nasıl derler uykuya duyamıyorum.
Çünkü çok kilo aldı.
O da olabilir.
O da sende halsizlik yapar.
Bünye zorlanıyor.
Hı hı.
Biraz kilo vermeliyim. De yemeği bulduktan sonra da yemesini seviyorum işte. Sıkıntı orada.
Yemek pişirmesek mi da?
Evet, o da o da bir
Ama o zaman da açlıktan titriyor bacaklarımız.
titreşime geçiyorsun diyor.
Ben acı oldum mu canlar, her zaman diyorum size. Bir de migren hastası herhalde olduğum için. Ee, nasıl diyeyim size? Bir parça ekmek olsa da o anda yiyeceğim onu yani. İlle kurulmuş bir sofra olmasına benim için gerek yok. Ama eğer acıktım da yemedim, bekliyorum mesela, misafir bekliyorum. Öyle de yedim de akşam yemeğe bana misafir gelecek. Ben diyemiyorum ki mesela e, ben yemeyeyim de akşama misafirlerle hep beraber yeriz. E, öyle diyemiyorum. Çünkü çok kötü oluyor benim için. O zaman hiç yemiyorum daha. E, ben de huyumu bildiğim için ama ki mecburen habile yiyoruz işte. Önceden bileme atıştırırım. Erdoğan abi niye takmıyor o camdaki zıvı zıvı? O zaman beni göremez mi?
Görürler.
E görsün beni.
E tamam, dur dur da takalım.
E kız kolum ağrıyor. Tövbe. E kız ne kadar rahatlık vardı bak ha.
Dur bakayım, ayarla bakayım. Ha.
Ano oh.
Ay.
Aha Volvo'larım bak. X T doksan. Bizim baktığımız altmış mıydı canım?
altmıştı.
Değil mi?
altmış, yetmiş.
Ettim, etme öyle.
Efendim ilk bisikletini aldığımız yer.
Bak.
Ee,
Küçük bir alışverişim var canlar. Ondan sonra eve gideceğim. Benim çocuklarım bugün sipariş verdiler bana teyzeleri. Onlara gidip yapacağım. Efe dedi ki anne bana yoğurt çorbası yap.
oh.
Ama dedi bak gelirken yap. Yani ben eve gelirken yap da e, sabahtan yaptığım çorbayı bir daha ısıttın mı Efe sevmiyor. İlle o anda sıcakken yiyecek onu soğumadan. E, dişlerinde de var ya o demirler, şipangalar. Bu arada canlar videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Çoğu kişi yorumları yapıyor çok güzel. Hepsinizden Allah razı olsun da ama beğeniyi unutuyorsunuz canlarım. Hep de diyorsunuz bak Filiz hatırlat bize. E hatırlatırım bu sefer gene olmay. Ne çok bu işi.
Büyük spor yazarları bile videoların başında diyorlar ki beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Abone olalım lütfen.
Öyle. Ee, işte birkaç tane alışveriş yapacağım. Onları yapayım. Efe dediğim gibi şey istedin. Biraz daha böyle yolda sohbet edelim sizden. Sohbet videolarımı çünkü çok seviyorsunuz. Abi tırlanıyor doldu buraya kız.
Biri mal götürüyor, biri toprak götürüyor, biri artık bir şeyler götürüyor.
Sanayi burası çünkü.
Hmm. Ondan sonra Zeynep de şey istedi. Diyor ki akşam tarif edemiyor. Diyor bana ki anne böyle yağda pişiriyorsun onu. He kızım hamur oluyordu. Sen ham hamur yapıyordun, hamur oluyordu. He. Ondan sonra bunlara yarın size ne pişireyim bunu da açıklayalım.
Hmm.
He. Sonra içi piştikten sonra iki tane kat oluyordu. E kız neydi o? Anne böyle açılıyordu da içine biz Nutella'dan.
Top gibi oluyordu.
Nutella sürüyorduk. Şey. Ha dedim. Şey mi dedim ziliktar kabarcık yaparım ya. Küçük küçük dedim şekeri de battırırsın kızım ama. Nein anne böyle elim kadar oluyor. Şey pişi.
İşte.
Pişi, pişi istiyor tarif edemiyor. Allah'ım yedim onu yedim. Kız diyorum sen nasıl tarif veriyorsun anne? İçi de açılıymış iki tane oluyormuş da Nutella sürüyormuş içine.
Ama benim istediğim yola buradan dönemedim ya.
Ondan sonra daha bir şey daha dediler bana dur. Pişi, çorba. Aa unuttun onu bak.
Değil mi? Ben bu kadar fenayım işte. Ne yapacaksın hatun? Fenalıktan kimse ölmüyor işte.
Kız bir şey daha vardı. Ha şey diyecektim size yok. Ha buradan dönüyor ya Erdoğan.
Ee, aa, nine abinin önüne atladı.
Ha? Aa nene mi?
Ehe.
E nenecik demek etti ki ben yaşlıyım beni bekletme yürü git. Şey buna diyor ki Erdoğan ha bunu da Allah iyi yapsın ha burayı.
Ee, ne diyor?
Ha. Zeynep nasıl tarif etti sana çam fıstığı aldığı da alam tarif etti nasıl değilse?
Ee, koruması var.
<laughs> Bu gidiyor bakkala diyor ki baba nereye gidiyorsun? Bu da diyor ki Tansaş'a gidiyorum kızım alışveriş yap bir şey istiyor musun? <laughs> Diyor ki yok baba ama epey yolu. Yok baba bir şey istemiyorum. He he baba bir şey geldi aklıma. Ne geldi? Ama diyemiyorum ismini unuttum. E kızım ne geldi aklına? Hatırla bakayım hatırlayabileceğimi. Ama unuttum unuttum. E tarif et Zeynep neye benziyor? Tatlı mı tuzlu mu? Meyve mi sebze mi diyor ona.
Hmm.
O da diyor ki anne bak şimdi tuzlu e, üzerinde de böyle açıyorsun onu bak şimdi açıyorsun onu kabuğu var. E, yok açıyorsun onu böyle içindekini yiyorsun. E kızım nedir o? Bilmiyorum anne koruması var. Onun koruması var. E diyorum Erdoğan la ilahe illallah. Bu ne de içi, içini açarsın yiyorsun üstünde koruması var. Anne böyle değil böyle yükü var değil kaplumbağa gibi değil böyle kabuğu var üstünde değil. Nedir o? E, çerez de sabah anlayacağım. Uşak çerezi de hani o yediğimiz şeylerin hepsine çerezden duru da bilmeyi sebicim demek ki. Diyor ki şey anne koruması var. Ondan sonra gittik bir daha kahve aldık gittik bunu bakkala. Gitti aldı çam fıstığını. Anne bak bunun kabukları var ya işte bunun koruma diyorum ben diyor. O da sevdim onu, o da sevdim onu ki. E, Efe de diyor ki Zeynep çam fıstığını mı kaplumbağa yaptın? <laughs> Ay yani kurban olsunlar verene.
Şöyle derler, kimi çocuklar bir şey tarif etmek ister de arada iste demek istediği kelime aklına gelmez. Tarif ederler.
Bizim evde kaplumbağada baktık biz yani. Dört sene mi Erdoğan?
Evet.
Dört sene kaplumbağa baktık. Efe küçükken e, almak istedi. Burada o, o çok şey oluyor. Tripod sallanıyordu ha. Alayım mı ne alayım?
Yoldan dolayı sallanıyordu.
Ee, Efe çok sevdiydi onu. Gittiydik. Böyle balık malık satılan yere. O zaman video çekmezdim tabi. Geldik de Erdoğan.
Evet.
Ee, büyümeyen kaplumbağa bu kadarcık. Ondan sonra ne olduysa bilmiyorum. Erdoğan bir arkadaşının bir tane daha vardı galiba. Daha istemediydik onu evde. Suyu kokardı diye. Bu arkadaşının da oturmaya gittiydik. Bir tane vardı dedi Erdoğan dedi ne yapacaksın onu ver onu bana dedi. Benimkine eş olsun. Ona vermiştik onu. O daha duruyor bence. Ev, sonra ev aldıydılar. Evlerinin önünde havuz vardı.
Şey, e,
O havuzda duruyor ama hiç büyümemiş. Gene bu kadar.
şimdi e, şöyle söyleyeyim.
Onlar büyümüyor.
Az balık yemedi. Biz balık balık alırdık, kuyrukları yok.
Balıkları da yerdi. He he.
Kuyruğu yok, kafası yok. <laughs> Kaybolurdu ortalıktan.
Haydi biz şimdi gidelim alışverişimizi canlar yapalım. Buradan da bir şey bakacağım. Gene sizle görüşürüz. Devam edeceğiz. He.
Sonra geleyim. Paketleyeyim onları. Sonradan yollayayım. Çıksın aradan.
Erdoğan Berlin'e dedim mi size bilmiyorum. Berlin'e paket yollayacak şimdi. Beni eve bırakacak. Alışverişimizi canlar yaptık. Ben de doğru şimdi alışverişleri yerleştirip yemek yapmayı. Sonra da herkes işe, işe giden işe, okuldan alınacak çocuklar onunla gelecek. Yadır, içir, temizle öyle. Günlük işlerimiz şükür olsun, hamdolsun Allah. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Afa çafa, dura kaka, dönemedin değil mi? Ha, Tuğra'ya güvendin altından mı olmadı? Sevirim o arabayı ya. Tuğrek, Tuk neydi o?
Ture.
Volkswagen mi?
Aha.
Tuğrek, güzel bir araba ya. Vardır bir elli bin. Öyle.
Ne elli? <laughs> Şaka yaptın değil mi?
Ne biçim güldün? Ah, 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 nedir o?
Şaka yaptı benim hatun ya. Ne elli bini kız, yüz bin euroya kadar satılıyor bunlar.
Hı. Sıfırını demedik ya, ne dalga geçiyorsun benden?
Geçmedim ki.
Ee,
Kavga edelim mi?
başım ağrıyor. Hiç seni çekemem başım. Aynı oldum Afganistanlı karılar gibi.
Of ya. Bir türlü kavga edemedik.
Ne edelim hadi gel.
Ha.
Ne haber Erdoğan, nasıl?
Dün şey yaptım. Ee, İşte Güldür Güldür'ü izledim. Şimdi karı koca geliyorlar bir dükkana. Kağıza mobilya bakacaklar.
Hı.
Neyse. Koltuk takımını deneyebilir miyiz diyorlar. Adam, o uzun boylu e, adam diyor ki e, ismi de gelmedi aklıma. Diyor ki deneyebilirsiniz tabii. Neyse karı koca oturuyorlar koltuğun üstüne. Başlayla kavga etme. Adam şok oldu birden. Ne oluyor diye sağa sol. Ondan sonra ayağa, ayağa kalkıyorlar. Hiçbir şey olmamış gibi. Koltuk çok rahat, kullanışlı, bilmem şöyle, bilmem şöyle.
E, çoğu millet öyle değil mi?
Ama koca e, kocası diyor ama yastık sanki şey e, hani yırt yok yırtılacak gibi, çabuk yırtılacak gibi görünüyor.
Rahat değil.
Karısı da diyor yok yok yok, deneyebilir miyiz yastıkları da? Neyse oturuyorlar, gene başlayla kavga ama adam şok oluyor. Ne oluyor diyor. Neyse aradan e, ondan sonra kalkıyorlar, yok gerçekten de öyleymiş diyorlar sağ sol. Adam başlıyor ağlama. <laughs> Benim annem de babam da böyle kavga ederdi. Hani e, psikolojisi bozuk olan insanlar var ya, o şekilde vuruyor.
Ha.
Adamla gidiyorlar kadın koca yatağın başında şey yapıyorlar, konuşuyorlar, şey yapıyorlar. Ondan sonra ondan sonra neyse diyorlar ya yatak, yatakta çok rahatmış diyorlar.
Dur.
Yatağı da deneyebilir miyiz? Yok denemeyin diyor. Nasıl deneyeceğim?
Korktum.
Nasıl deneyeceksiniz diyor. Olmaz diyor.
Vallahi korktum Erdoğan. Yüreğim ağzıma geldi. Dedim soktu gözüme parmağı.
Olmaz diyor. Neyse deneyemezsiniz diyor. Olur mu öyle şey diyor. Burada yatak denenir mi diyor. Nasıl yani? Yani yatağın üzerine uzanıp da rahat mı rahat değil mi diye bakamayacağız mı diyorlar.
Niye bu gece?
Ha öyle mi dediniz diyor.
E, ne yapacağız? Bu gece orada mı kalacaktı?
<laughs> Neyse.
Destoş! Destoş! Destoş gidiyor. Kız Destoş! Bak gördü beni. <laughs> Sanki duydu beni. Ha burada nedir?
Ne
Ana kedi kız var.
Neyse yatılıyor, yatıyorlar yatağa, başlaylar gene kavga etme. Kalkıyorlar yataktan gene bir şey olmamış gibi.
Onlar alıştılar bizim gibi. Biz de kavga ediyoruz ya çok. Yonayırık birbirimize. Sana helal olsun kız.
Ha.
Seni tebrik ediyorum. Vallahi da billahi o kağıt çıplan bile beş tane uşağı doğurdum da bakaysın yalauz.
Beş tane mi?
Tabi.
Üç tane değil miydiler?
Ne üçü?
Sana helal olsun. Tebrik edeceğim onu vallahi bile, ya böyle yerde gördüm. Maşallah var. Gideyim misin? Sen beni eve çıkmaya mısın?
Gideyim. Yok. Gideyim.
Şimdi burada Erdoğan'dan ayrılıyoruz canlar.
Ayrıl da gel. Erdoğan ayrıl da gel.
Alışverişleri ben alayım. Sen git. Kendine çok iyi bak.
Koliyi getirebileceğim mi? Sen onları al. Ben getiririm alışverişleri.
Siz de kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Ya da alabileceğim.
Alışverişleri ben alacağım Erdoğan. Bir boz... Ben kolileri aldım, evde ne pişireceğim?
O da doğru.
Hey Allah'ım ya Rabbim.
Koliler demedim demedim. Başka bir şey.
Ne dedin?
No, anne kolileri alabileceğim mi dedim.
Koli dedin, koli.
Sen alışveriş al.
<laughs> Allah hadi çizsin. Hoşça kalın.
Bana bırak bunları. Yorma beni.
Bay bay.